Bu videomuz barış videosu. Neyle barışacağız biliyor musunuz? O çok çekindiğimiz, hiç sevmediğimiz tartılar var ya, tartılar. İşte o tartılarla barışacağız. O nedenle ister her gün, ister gün aşırı, ister haftada bir kere lütfen tartılın. Ve hatta kendinize bir tartı çizelgesi hazırlayın. Yaşam tarzına yaptığımız yanlışlar ne, farkındalığımız ne, neyi ne kadar uygulayabiliyoruz? İşte bunun bize en çok doğru göstergesini yapan alet tartımız. Peki tartıda bazen de yalancı kilo almalar ortaya çıkabilir. Nedir bu yalancı kilo almalar? Şimdi burada bir kuralımız var. Tartıya çıktığınızda sonucu gördüğünüzdeki duygu durumunuzu bir analiz edin lütfen. Bu videomuz barış videosu. Neyle barışacağız biliyor musunuz? O çok çekindiğimiz, hiç sevmediğimiz tartılar var ya, tartılar. İşte o tartılarla barışacağız. Nasıl mı barışacağız? Bütün içerikler videomuzda. Efendim YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin diyoruz. Kalıcı kilo vermenin en püf noktalarından biri nedir biliyor musunuz sevgili dostlarım? Kendi bedeninizin farkında olmak. Peki farkındalık için ne yapacaksınız? O tartılarla bir barışacaksınız. Biliyorum birçoğumuz o tartıda kendimizle yüzleşmekten pek hoşlanmıyoruz. Bir çıkıyoruz, kilo almışız. Diyet yapıyoruz, spor yapıyoruz. Bir çıkıyoruz, hiç istediğimiz kadar kilo verememişiz. Ah o tartılar yok mu o tartılar? Ee, onlar bazen hayatımızı kabusa çevirebiliyor gerçekten. Ama ben bundan sonraki hayatınızda tartıları nasıl akılcı kullanacağınızı anlatacağım size. O tartılarla sizi barıştıracağım ve kilolarınızın üzerine kilo koydurmadan böyle minik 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 bütün fazla kilolarımızdan kurtulacağız. Evet, ne dedik? Kalıcı kilo vermenin en püf noktası tartıyla barışık olacaksınız. Şimdi bakın, kilo insanın canını yakan bir hastalık olmadığı için eğer tartıya çıkmazsanız bedeninizin matematiğini kaçırırsınız. O nedenle ister her gün, ister gün aşırı, ister haftada bir kere lütfen tartılın. Ve hatta kendinize bir tartı çizelgesi hazırlayın. Ee, ve tartıdaki sonuçlarınızı da yazın ki bir sene önce neymiştiniz, bir sene sonra neymiştiniz, kendi vücudunuzun da aslında bir matematiğini görmeniz açısından bu çok faydalı olur. Ee, bir zamanlar bir hastam vardı. Çok güzel kilo verdik verdik. yirmi kiloda durdu. Aslında hastanın bir otuz beş kilo vermesi gerekiyordu. Sonra ona dedim ki benim size bir tavsiyem var dedim. Tartıya işte ister her gün, ister gün aşırı, ister haftada bir kere çıkın diye dedim. Siz dedim tartıyla ne yapıyorsunuz? Çıkıyor musunuz, çıkmıyor musunuz?
Hasta bana dedi ki hocam dedi yirmi kilo verdim ya dedi, kendimde çok iyi hissediyorum. Tartıya çıkıp kilo alacağımı görmekten korktuğum için o tartıya çıkmıyorum. Ve tartıya çıkmadığım için de evet kilo veremiyorum ya da nerede hata yaptığımı aslında anlayamıyorum bir noktada dedi. Ve dedim ki lütfen bundan sonra her gün beslenme günlüğünüze ek olarak e, günlük tartınızı da yazın dedim. Ve hasta bu şekilde tartısını yazmaya başladığında kendini daha iyi analiz edebildi. Ne zaman tartıda kilo aldığını, ne zaman kilo verdiğini gördü ve böylelikle e, o geri kalan on beş kiloyu da ivedilikle verdik ve eksi otuz beş kiloyla da o hastamızı sağlığına kavuşturmuştuk. Hani fazla kilo problemimiz olduğu zaman mucize diyetlerin, mucize çözümlerin, e, böyle çayların, hapların peşine düşmeden önce kendimizi bir analiz etmemiz gerekiyor. Yaşam tarzında yaptığımız yanlışlar ne, farkındalığımız ne, neyi ne kadar uygulayabiliyoruz? İşte bunun bize en çok doğru göstergesini yapan alet tartımız. Tartıyla barışık yaşayacaksınız. Birçok hasta şunu söylüyor, ben kendi tartıma güvenmiyorum. Neden güvenmiyorsunuz diyorum. Önemli olan her gün aynı tartıyla aynı şekilde tartılmak. Ee, sabahları aç karnına günde bir kere tartılmanız yeterlidir. Ee, bazı insanlarda şu oluyor. Mesela sabah aç karnına tartılıyor. Sonra gidiyor kahvaltı yapıyor, tok karnına tartılıyor. Öğleden sonra merak ediyor, bir daha çıkıyor tartılıyor. Sonra morali bozuluyor, bırakıyor. E, şimdi günlük normalde sabahla akşam arasında minimum dört yüz gram, maksimum bir kilo iki yüz gram tartı farkı olabilir. Buna aldanmayın. Sabah aç karnına aldığınız tartı aslında sizin gerçek tartınız. Bu bizim için önemli. Peki tartıda bazen de yalancı kilo almalar ortaya çıkabilir. Nedir bu yalancı kilo almalar? Mesela dün çok dikkat ettiniz. Tartıya bir çıktınız, aa kilo almışsınız. Acaba neden kilo aldınız? Şimdi burada yalancı tartı sonuçlarını etkileyen bazı metabolik durumlar vardır. Bunlardan bir tanesi kadınların adet dönemidir. Öncesi, sırası, sonrasında bu hormonlar bir değişir. Özellikle progesteron hormonunun su tutucu etkisi ve ödem yapıcı etkisi vardır. Adet döneminde kadınların vücudunda hormona bağlı değişiklikler olabilir. En iyi hani benim vücut ağırlığım ne zaman en doğrudur diye düşünürseniz adetiniz bittikten iki gün sonraki tartınız aslında hormona bağlı olaraktan kilonuzu en iyi yansıtan tartıdır. Adet dönemindeki tartılardan çok canınızı sıkmayın derim. İkincisi, bir gün önce tuz oranı yüksek bir yiyecek yediyseniz ertesi gün tartınız biraz yüksek çıkabilir. Mesela bir şalgam suyu, turşu, salamura edilmiş bir yaprak sarması ya da işte tuzlu bir peynir, zeytin ya da bir tuzlu atıştırmalık yediğinizde akşam özellikle ertesi gün kilonuzu biraz fazla görebilirsiniz. Bu yağ hücrelerindeki kilo artışı değil, suyun aslında tutulmasıdır. Buna da canınızı çok sıkmayın derim.
Üçüncüsü, özellikle dışarıda yemek yediğiniz zaman dışarıdaki yemeklerin içerisinde tuz ve yağ fazla olduğu için ertesi gün kilonuz biraz daha fazla çıkabilir. Dışarıda yemek yediğiniz günün ertesi gün sabah kendi kendinize hazırlıklı olun derim. Çünkü o sabahki tartı yanlış tartıdır. Ona devam etmediğiniz sürece birkaç gün sonra rutin beslenme alışkanlığınıza geri döndüğünüzde o kilonun da hemen gerilediğini göreceksiniz. Bununla birlikte mesela o gün hiç hareket etmediniz, hep oturdunuz. Ertesi gün tartınız biraz yoğun çıkabilir. Neden? Çünkü hızlandırmadınız metabolizmayı. Hep oturdunuz, hep oturdunuz. Ertesi günde bir iki yüz üç yüz gramlık fazlalıkla karşılaşabilirsiniz. Buna da canınızı sıkmayın. Diyelim ki karşılaştınız, hemen ne yapacaksınız? Hareketinizi arttırmanız lazım. Mesela bağırsak hareketleri tartıyı etkiler. Eğer kabızlığınız varsa ve iki günü üç günü bulan bir kabızlıksa bu, ertesi gün tartıda çok mucizevi sonuçlar görmeyebilirsiniz. Buna da canınızı sıkmayın. Bir an önce bağırsak hareketlerinizi arttırmak için harekete geçin deriz. Çünkü bağırsak hareketleri gerçekten bizim vücudumuz için çok önemli. Bağırsaklarımızı vücudumuzun birazcık çöp tenekesine de benzetebiliriz aslında. Nasıl ki evimizdeki çöp tenekesini her gün boşaltıyoruz. Boşaltmazsak evimizi böcekler, kokular sarar, küfler sarar, mantarlar olur. Yani hiç hoş olmayan bir evde yaşamak zorunda kalırız çöpümüzü boşaltmazsak. İşte bağırsaktaki gıda artıklarını boşaltmazsak aynı şekilde vücutta toksinler birikir, ödemler oluşur, kilo artışları olur, bağışıklık düşer. O nedenle günde bir kere büyük abdestinizi yapmak ya da en fazla bir günde üç defa yapmak normaldir. Ya da çocukluktan beri üç günde bir defa yapıyorsanız onu da normal kabul edebiliriz. Canınız yanmayacak şekilde, çok katı olmayacak şekilde büyük abdestinizi çıkarıyorsanız bağırsaklarınız da normal bir ritimde çalışıyor diyebiliriz. O zaman ne yapıyormuşuz? Kabızlık varsa bu da tartımızı bizim e, yanlış etkileyebilir ve moralimizi bozabilir. Bu tartı sonucuna da hemen kilo almış gibi düşünmemeniz lazım. Şimdi burada bir kuralımız var. Tartıya çıktığınızda sonucu gördüğünüzdeki duygu durumunuzu bir analiz edin lütfen. Eğer kilo verdiğinizi gördüğünüzde seviniyorsanız bu size şu duyguyu getirebilir. Ay çok güzel yapmışım, bugün de nasıl olsa e, dikkat edeceğim. Dün de dikkat ettim, bugün biraz daha fazla yiyebilirim düşüncesi gelir ve o gün ertesi güne fazlalık olarak çıkabilir. E, biraz kendinizi rahat bırakırsınız, azıcık yersiniz, ertesi günde o tartı artabilir. Ya da tartıya çıktığınızda e, bir bakarsınız ki kilo almışsınız, bu sefer de moraliniz bozulur. Ay o kadar dikkat ettim, e, olmuyor, bari yiyeyim gitsin dersiniz, yine kilo aldığınızı görebilirsiniz. Tartıyla duygusal bir bağ kurmayacaksınız. Tartıyla matematiksel bir bağ kuracaksınız.
Kilo verdiğinizi gördüğünüzde aferin bana, bugün daha sağlıklı besleneceğim diyeceksiniz. Kilo veremediğinizi ya da kilo aldığınızı gördüğünüzde ben nerede hata yaptım? Bu bir yalancı tartı mı, doğru tartı sonucu mu diye bakacaksınız. Eğer birkaç gün önceden üst üste karbonhidratlı, yağlı yiyecekler yerseniz, hareketi de az ederseniz bu kilo artışı olarak kendini gösterebilir. Ama bir gün önce tuzlu bir şey yediniz ya da adet dönemindesiniz ya da o gün az hareket ettiniz ya da dışarıdan yemek yediniz, ertesi gün tartıda yalancı tartı şeklinde sizi kandırabilir. Aman siz siz olun, kanmayın. Sağlıklı yaşama, e, sağlıklı davranışlara, önerilerimiz doğrultusunda lütfen e, devam edin. Sizleri çok seviyoruz. Bugün de bu videomuzda umarım sizi o hiç istenmeyen, sevilmeyen tartılarla barıştırmayı başarabilmişimdir. Sizleri çok seviyorum. Paylaşmalara hiç doyamıyorum. Efendim, YouTube kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı, bu tartılara çıkıp çıkıp duygularınızı, düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz diyorum.